Değerli izleyenler, bültenimize muhabirimiz Kübra Nur Salihoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'da kişiye özel yaptıkları parfüm ve kolonyaları satan üreticiler kış ve yaz aylarında en çok tercih edilen kokuları açıkladı.
Çoğu kişi alerjisi olması sebebiyle parfüm kullanımına dikkat ederken hassas olan kişiler daha yoğun kokular yerine çok daha hafif kokular tercih ediyor. Yaz aylarında en çok tercih edilen tatlı ve çiçeksi kokular olurken kış aylarında yoğun ve baharatlı kokular tercih ediliyor.
Yazın çiçeksi kokularımız
Kişilerin tercih ettiği kokular kişiliklerini ve psikolojilerini yansıtıyor. Müşteriye özel sipariş alan parfüm üreticileri yaz ve kış aylarında en çok tercih edilen kokuları anlattı.
diyor, yani bölgesel olarak değişebiliyor bu. Bunlar ya zaten kimyagerlerimiz çalışıyor. Onlar testlerimizi yapıyor. Bakanlık olarak da bunun testleri yapılıyor. Herhangi bir alerji reaksiyon göstermiyor ürünlerimiz. Yok, yani bunların cihazlarla test ediliyor zaten bunlar. Diğer şekilde de zaten bakanlık olarak bunun çalışması bakanlık olarak yapılıyor. Mesela ud parfümlerde bu kişinin karar vermesi, karşındaki kişinin karar vermesi çok çabuk oluyor. Yani bu gerçekten de müşterilerimizin üstünde, misafirlerimizin üstünde test ediyoruz ve onlar da görüyor. İnanmasalar da sonra da inanmaya başlıyorlar artık. Güzel, mesela mutsuzsunuz, güzel şekerli bir parfüm sıktığınız zaman mutlu olabiliyorsunuz veya böyle içiniz sıkılıyor. Daha çiçeksi, bayağı hoş, bahar kokulu parfümlerimizi kullandığınız zaman da tam tersi içiniz açılıyor. Aynen öyle, aynen öyle. Yani parfümler de gerçekten psikolojik olarak etkiliyor insanları.